Fatma, sen de konuşuyorsun ama patlama sakın.
Ne? Ha, ben kendime güveniyorum. Geçen sefer kendimi ispat etmedim, bu sefer edeceğim.
Neyin hamurunu yoğurdun sen iki ara bir dere peki?
Ağzı açık.
Ağzı açık. Ağzı açık kalacak kayınvalideler.
<laughs>
Ah neler yapmış bu gelin diye.
Ağzı açık kalacak Zuhal Hanım.
Hadi ağzını açık bırakalım.
Dün ıspanak aradım, beyinde pastırma aradım. Bir şey <laughs> bulamadım.
Aradım aradım bulamadım diyorsun.
Bir şey bulamadım.
Anneciğim sen gülüyorsun ama Elmas Hanım sana taktı.
Aman boş ver.
Elmas neden taktı acaba?
Ben ona beş verdim, o da ben 5 versin, boş.
Anne bu arada istersen karıştır.
Olur mu ya, o da bana 5 versin. Şu yemeklere 5 ver.
Ne yapayım?
Fatma patlayacağım vallahi.
Hayır Zuhal Hanım, hayır. Anne bana mı söyledi? Hayır Zuhal Hanım, kabul
Bana ne oluyor?
Ne yapayım?
etmiyorum. Kesinlikle.
Sana söyledi, o da bana 5 versin ne olacak ki diyor.
Hayır hayır, kesinlikle Zuhal Hanım.
Vermez, vermez.
Hatta dün dedi ki 1 ver dedi, istiyorsan 3 ver dedi.
Ne yapayım?
Zaten gördünüz geçen sefer bile yani ağlamaktan artık boğazım, eve gittim boğazım şişti.
Ay evet ya. Ne yapacaksın kazanırsan bu sefer?
Zuhal Hanım iki tane çocuğuma oda yapacağım. Yani yataklan, evet.
O da yapacaksın çocuklar. Hadi inşallah kazanırsın.
Çok istiyorum.
Hadi inşallah.
<laughs>
Gönlüm bugün de senden yana vallahi.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ederim.
Ben bilmiyorum, ben menüyü beğendim.
İnşallah.
İnşallah buna da kolay demezler artık bu menüye de, değil mi?
Derler Zuhal Hanım, derler.
Bir köfte yoğuracak.
Aa niye diyorsun? Niye?
Bu menü zor mu Zuhal Hanım? Zaten ağzı açığın yarısı yok çünkü ağzı açık.
Hayır, o yemeğin ismi o.
Düz mantıkla nereye kadar? Nereye kadar?
O menünün ismi o.
E zaten favayı herkes yapıyor.
Aman senin de favandan geçilmiyor.
Hani biraz kayacaksın. Biraz kayacaksın.
<laughs> Özür diliyorum bu.
Cennet çorbası deseni sürekli yapılıyor. Farklı bir özelliği yok.
Aa, kadayıflar çıktı.
Ay.
Hepsini yapma, çok o, çok.
Yok yok, doyuracağım.
Bunlara bakınca mikserin saçlarına bakıyorum aynı.
Anneciğim, sence saçlarım nasıl? Platin yaptırdım, yakışmış mı?
Bir şey söyleyeceğim. Nerede? Sezonu açmadılar mı?
Zuhal Hanım yaz geldiği için onları Beykoz ormanlarına saldım.
Aa, geri dönerler mi?
Evet Zuhal Hanım.
Oğlum kedi köpek mi bu geri dönecek tavuk horoz?
Onları ben yetiştirdim, muhakkak gelirler.
Tavuğu eğitmiş.
Benim tavuklarım inekler gibi geri gelir Zuhal Hanım.
Tövbeler tövbesi, daha neler duyacağız acaba? İnşallah geri gelirler. Ben üzülürüm şahsen.
Biliyorsunuz inekler yuvasını muhakkak bulur.
İnşallah kızarmış şekilde gelmesin de sana.
Artık gelirken yumurtalarını da getiriyorlar.
Bizim yok ama.
Artık nasıl eğittiysen, o horoz da nasıl bir horozsa. Düşün tavuk yumurtası çantaya koymuş.
Şerbeti anne olduysa kapat.
Bak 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 diye geliyor.
Yemeklerim zor değil mi Zuhal Hanım?
Üzerine bize zor zor. Baklalar kaynıyor. Şerbet burada kadayıfın.
Bitti.
Kadayıfı tiftikliyor.
Evet.
Çiğ köfte yoğuracak.
Çiğ köfte yoğuracağım.
Ağzı açık var, lahmacun gibi bilenler bilir.
Evet.
Şanlıurfa burada bugün.
Ay!
Hadi bakalım.
Göstereceğim Şanlıurfa'yı bir daha.
Geçen o teyze vardı ya daha dedi ciğeri çok güzel olmuş.
Hadi göster de sen dikkat et. Çat çat kesiyor, ödüm kopuyor.
Hep yedi daha ciğerini.
İyi sen tat ama gelinin yemeklerinden tadına tuzuna bak, dadığa bak, tamam mı?
Bakacağım, bakacağım.
Hadi bakalım, bol şans, öpüyorum seni.
Çok acı yapmasın, normal.
Çok acı yapma da ondan sonra kızarlar mızarlar ama hafif ya.
He.
Geçen sefer acı yapmadım Zuhal Hanım. Eve gittim, babam bana kızdı.
Niye?
Kızım Urfalısın, acı yapmadın. Onlar diyor yenir mi öyle?
Ama ha geçen diyorlar ki şey,
Urfalıyam Ezelden Urfa. Yap yap sen, biraz acısı acı lazım.
Evet yani.
Ne çok ne az, normal.
Ama şimdi Zuhal Hanım acı yemek acıyla yani acıysa acıyla yenir yani.
Orta karar.
Tatlıysa tatlı yenir.
Ya hafif hafif olur canım yani, acılı olan yemek var, olmayan yemek var.
Anne elini sen sürme anneciğim.
Annesi dikkat edin tencerelere, kapaklara.
Anneciğim.
Hadi bol şans.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
İnşallah güzel yap yemekleri.
İnşallah.
Görüşürüz 2 saat 15
Hakkımı yedirmesen
İnşallah teşekkür.
dakika sonra.
inşallah, güvenirim.
Hadi kolay gelsin, öptüm.
Sağ olun.
Hoşça kalın Zuhal Hanım. Anneciğim, yarışmadan sonra neler oldu?
Ya
Köyden bizi çok arayan oldu.
annem de fenomen oldu bu arada.
Tabii tabii. Ay çok beğendik, çok hanım hanımdınız, işte başardınız, teşekkür ederiz. Ne, her şey söylediler.
Çok güzel yorumlar aldık gerçekten.
Tatlıya başlayan şampiyon yarışmacımız fıstıklı kadayıf için tepsiyi yağladıktan sonra taze kadayıfları didikliyor.
Ben bunu erkenden yapıyorum çünkü buna ağır bir şey koyacağım. Bastırmam lazım.
Fatma Nur ben getirdim tez.
Ona yemek yapacağım.
Hı.
Ağır bir şey kalacak üstünde. O basılacak yani. Basma kadayıf olacak. Tabii güzel olsun diye. Daha lezzetli.
Yağlı tepsiye pekmezle süren yarışmacımız didiklediği kadayıfları yerleştirmeye başlıyor. Gelin hanım, şampiyonlarla yarışıyorsun. Hakkını savunabilecek misin?
Ben yemeklerimi kesinlikle... Geçen sefer hakkımı çok yediler. Ama son anda işte aldım hakkımı.
O üçünden dördü gördüm.
Bu sefer yedirtmeyeceğim hakkımı.
Üçünden dördü gördüm ya, benim tansiyonum şu fırladı.
Annemin tansiyonu çıktı ya. Ambulans çağıracaktık. <laughs>
O kaslı kadın,
Zuhal Hanım gerçekten hakkaniyetine çok güveniyorum. Bir kez daha inandım yani ona. Çünkü hakkımı yedirtmedi onlara.
Kadayıfları bastırarak tepsiye yerleştiren yarışmacımız üzerine tereyağı ve toz fıstık koyuyor. Anneciğim, dünkü fava nasıldı?
Annem. <laughs>
Annemiz de hiç beğenmiyor.
Annem biraz zor beğenir ya. Beni nasıl beğenmiş gelin olarak onu anlamadım.
Benim favam şu ana kadar en güzeliydi. Çok da beğenildi. Dünkü vafa lezzetsizdi, tuzsuzdu, beğenilmedi.
Favamız yumuşaktı, güzeldi ama tuzsuz geldi galiba arkadaşlara. Niye öyle geldi bilemedim.
Anneciğim, Fatma'yı nasıl beğendi?
onu kim beğenmez ki?
Ay canım anneciğim benim. <laughs>
Allah için konuşalım, ağlarsam ağlar, gülersem güler. Daha şimdi için beni kırdıkları yok iki gelinimin de.
Ama geçen yarışmada öyle dememiştin.
Ya sadece ben bir tane eltimle oturuyorum.
Kırmadı beni hiç.
Burada yanlış anlaşma olmuş. Ben hani sevsem de sevmesem de beraberiz. Ben ona şey söylemedim.
Ona
Hani bizim o sıra ihtiyacımız vardı. Beraber oturmak zorunda kaldık.
Eltinin adı neydi?
Sümeyra.
Hatırladım, sen Sümeyra'yı istemiyorum demiştin.
Hayır istemiyorum değil. Yanlış anlaşılmış burada. Ve sonradan şey yani ben ona açıklama yaptım kesinlikle. Hani zaten niyetim o değildi yani.
çabuk çabuk çabuk.
Öyle anlaşılmış. Ben onu kız kardeşim kadar seviyorum. Biz onunla 8 yıl beraber oturduk eltimle.
Ama diyorsun.
Ki de oturmuşum. Hayır kesinlikle. Orada çünkü bana şey oldu, kırıldı yani ister istemez.
Sana ne dedi?
Şey hani sen orada dedin niye farklı anlatmışsın ama anlatmadım yani.
Sümeyra senin kız kardeşin gibi mi?
Kesinlikle Sümeyra benim kız kardeşim gibi. 8 yıl oturdum beraber. Hiç de pişman değilim. Beraber çaba gösterdik. Şimdi de Öyleyiz. Kardeş gibiyiz yani, elti gibi değiliz.
Tatlıyı tamamlamaya çalışan Fatma, toz fıstıkların üzerini taze kadayıflarla kapattıktan sonra sıkı sıkıya bastırıyor. Ara yemeği ağzı açığa geçen yarışmacımız iç harcı için soğan soyduktan sonra cennet çorbası için yıkadığı tavuk butu haşlıyor. Fatma, kayınvaliden ilk gün favayı unuttuğu için eksik puan verdiğini söyledi.
Hayır,
Anneciğim yoksa numara mı yaptın?
güzel olmamıştı yani.
Ama orada beğendim dedin.
Hayır dedim bak, ben orada da dedim ki kuru, akışkan değil. Ama dedim isteğsiz bir puan daha verirdim keşke.
6 puan verir miydin?
Yok, etmezdi altı da.
6 puan etmez miydi?
Değil, altılık bir masa yoktu.
Anneciğim, senin puanların kıt mı yoksa?
Hayır, hayır.
Hayır, annem çok iyi vermiş 2 gündür valla.
Ben herkese puanımı güzel veriyorum.
İlk yarışmada hangi puanları kullandın?
6'yı verdim, 5'i verdim.
Yine yüksek verdi ama annemin hakkını vermediler.
Ağzı açığın iç harcı için rondodan geçen soğanlar kıymayla buluştuktan sonra domates ve biber salçası ekleniyor. Anneciğim, ilk yarışmada sana neden 10 puan vermişlerdi?
Evet, sonradan bunları.
Bir de Karslı kadına dedi ki tabandan kıl çıktı dedi da Karslı'ya. Ondan gıcık kaptılar ona. Ben 10 puanı verdiler. <laughs>
Sen de aradan sıyrıldın.
Dedim arada orada dedim ki kendi kendime iyi oldu da bunlar tartıştılar. <laughs> Ben yaradı.
Ara yemek ağzı açığın iç harcına karabiber atıp yumurta kıran yarışmacımız yoğurmaya başlıyor.
Ağzı açık derken bir anda kendi üzerime alındım. Böyle bir yemek tarifi olabilir mi? Ağzı açık. Çok ilginç. Allah Allah.
Ha, yemeğin adı mıydı? Yemeğin adı benim karnıyarık mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.